Bir grup asker bir ağaca, hepsi birer ağaca çıkmış. Harp mecmuasının ya da başka asker hatıralarında aynen böyle söylüyor. Diyor ki sabah oldu, gündüz oldu, gün ağardı, piyasada bir tane asker yok. Askerlerin tamamı ağaçların gövdelerinde. Rüzgar esmeye başladığında askerler, askeri raporları okuyorum size şu an. Askerler olmuş meyvelerin dallarından dökülmeleri gibi yerlere döküldüler. Zira oturdukları dalda donmuşlar ve bir ağaç gövdesine sarılmışlar. Ama rüzgar bunları çözüp düşürdüğünde her biri dallarında olmuş meyveler gibi yerlere dökülmüşler. Bir grup böyle. Peki ya ağacın bulunmadığı yerlerde ne yapmışlar? Yere uzanmışlar. Ayaklarda derman. Çünkü asker hatırasında bunu okuyunca ben mahvolmuştum. Askerler öne doğru yıkılıyorlar. Zira komutanlar onlara yürü diyor. Onlar öne doğru hamle yapıyor ama ayaklar gitmiyor. Ayaklar uyuşmuş, ayaklar geride. Soldaki ayak ileriye doğru gidemeyince öne doğru gitmiş bünye dengesini kaybediyor ve düşüyor. Yere düşen bir daha kalkamıyor. Üzerine kar yağıyor. Diyor ki bir Rus komutan, binbaşı Igor, diyor ki Igor Petrovich, diyor ki üzerindeki kar kalktığında karı yarıp topraktan çıkan kar çiçekleri gibi biz Osmanlı askerlerini gördük. Kargalar geldiler. Donmak üzere olan askerlerin gözlerini oydular. Soğuktan çıldırmış askerler kendilerini boşluktan aşağıya, uçurumdan fırlattılar. Birbirlerini saatlerce tüfek mermileriyle heba eden Osmanlı askerleri mevcut. Bütün raporlara yansıyan şu ki, komutasızlık, komutansızlık, kararsızlık, cahillik, bilgisizlik koskoca Osmanlı ordusunu, Ertuğrul Gazi'nin tohumlarını attığı, Osman Gazi'nin kurduğu, Fatih'in yücelttiği, Kanuni'nin muhteşem yaptığı Osmanlı ordusunu işte bu hale getirdi. İttihat ve Terakki Partisi'nin çapsız yöneticilerinin vermiş olduğu kararlar Osmanlı askerlerini bu halde dondurdular. Boş verin rakamları. 90 bin mi, 60 bin mi, 50 bin mi? Hiç önemli değil. Burada bir facia var.
Askerlerin seslerini duyuyor musunuz? Yardım et diyecek kadar bile güçleri yok. Bir asker diyor ki, yanda yatan asker arkadaşımızı görüyoruz. O da bizi görüyor. Vücudumuz tamamen donmuş. Şuur gitti gidecek. Bir kurt geliyor. O ölmemiş askeri kolundan bacağından tutuyor. Sürükleye sürükleye götürüyor. Kurdun götürdüğü asker bize bakıyor. Biz ona bakıyoruz. Ama ne o yardım edin diyebiliyor, ne de biz kalkıp arkadaşımızı o kurdun elinden, ağzından alamıyoruz. İşte biliyor muyuz? Sarıkamış'ta bir facia var.
Sarıkamış dünyada vatan, ahirette iman demektir.
Sarıkamış şehitlerini anlamak adına bugün nöbet tutuyoruz. En azından bir nebze hissedelim diye nöbet tutuyoruz.
Onların ruhuna dua vermeye geldik. Onlar için yürümeye geldik.
Onların yaşamış olduğu hisleri gerçekten çok iyi anlıyoruz.
Onları anladıkça daha da kahroluyor insan.
O duyguyu yaşamak için geldik. O ruhu yaşamak için geldik.
Gerçekten çok duyguluyuz.
O insanlar çırılçıplak yattılar.
Biz o şehitlerin evlatlarıyız ve biz bununla gurur duyuyoruz.
Gördüğünüz gibi nefes nefese kaldık. Battalçık'a yürüdük.
Şehitlerimizin anılarını biz de yaşadık. Gözlerimiz yaşardı gerçekten.
Bu kadar yoğun bir yürüyüşten sonra burada çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Gençlerimiz buraya gelmekle Sarıkamış'ın ne anlama geldiğini açık ve seçik olarak ortaya koymuştur.
Sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.